Tamam, bunu oynayacaktık. Şimdi. <coughs> Bakın size bir şey göstereceğim. Önemli bir şey. Tanıdığım Spider-Man şöyle yapardı.
Bu mu çok önemli?
Evet.
Evet, böyle yap. Süper kahramanlar çok önemlidir. Gitti güzelim bıçak. Yok, lazer kılıcıymış.
Örümcek adamın ipini kesmeye çalışıyorum, kesemiyorum. Bari örümcek adamın elini keseyim de örümcek adam düşsün. Aslında bu örümcek adam değil. Ana.
Bu kaç yaş özeli?
Bilmem.
Adam öldü ya. Uçan adam karşınızda.
Bakın. Şunu ipe bağlayacağım. Şunu da. Ama başka bir şey yapacağım. Farklı bir şey.
Uy.
İp adamı engelleyemedi. Yede.
Görev başarısız. Dikkat dikkat. Bu görev bence başarılı olacak. Dikkat. Dikkat. Görev başarılı mı?
Bilmem. Kaplumbağa dedem.
Dikkat dikkat. Görev başarılı. Adamı asabildik. İp kesilmiyormuş.
Tamam.
Ama adam kesiliyormuş.
Fıt. Fıt.
Fıt.
Fıt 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 fıt.
Salata fıt.
Fıt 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 fıt. <laughs> Fıtlarımı bir türlü dinleseler. Fıt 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 fıt. Fıt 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 fıt. Fıt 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 fıt.
Bakalım.
Bıdı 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 bıdı.
Masa mı güçlü?
Adam mı?
Hayır.
Masa mı?
Atom bombası mı?
Atom bombası mı? Çok iyi ses değiştirilebiliyorum değil mi? Atom bombası burada mı?
Hayır. Görmedin mi? Şimdi atom bombasını.
He. Sadece ipi bağlamak için mi o ayı açtım? Bu senin yaptığın kadar.
Tamam şimdi. Yapmam gereken tek şey
Atom bombası mı?
Mervan'ın yaptığı kıyafeti adama giydirmek. Ya da atom bombası geleceği için adam kurtulursa adam önemli bir işe girecek.
Hı. Abi şapkayı ver.
Peki bu da önemli bir iş. Tabii ki de zombilerle ilgilenmek. Çok tuhaf şeyler olacak öyle.
Oo. Atom bombası gücü.
Beklediğiniz gibi adam hayatta kalmadı. Tamam neyse başka birisini işe alırız.
İşte başka bir şey. Lu demeyi bırak adam. Lu.
Tamam bu
Bu adam lu diyor.
işi seni alıyorum. İnşallah korkmazsın.
Ve inşallah iki kat giyinilsin.
Deli misin ya? Neyse diğer iki adam için de...
İki kat. İki adam da mı olacak?
Peki. Evet. Biri şunla... O kahverengi olan reis.
Reis.
Evet. Reis burada.
Merhaba reis.
Reis yani ekibin başkanı şimdi o.
Reis. Ekibin başkansın reis.
Ya neyse. Şu doktor şapkası.
<laughs>
Müddet dursam bir. Tamam sana başka bir giy.
Tek bu adam kaldı.
Tamam sana da giy vereyim.
Barileri X'e diğerine giydirseydin, şunu giydirseydin.
Tamam. Bizim reis önde.
Reis
İşte
baş.
zombi olacak kişiler.
Tam şimdi bunları zombi yap.
<clears throat> Ama ilk önce güvenlik önlemleri.
Tam oraya sağlam bir duvar yapmak için
İnce bir duvar her neden hiç olmasın ki?
Tam ama o ince duvarın her yerini çok bağlı ki zombiler kurtulamış. Çatısı mı olacak bunu?
Olmayacak. Sıkı sıkı bağlayacağım bunu.
Abi havaya da bağlamayı unutma ve yere de bağlayacaksın, unutma.
Tamam, unutmadım.
İki duvarı da. Ah havaya. Şimdi ise olacağından
Neyse.
İğne değil de iksir kullan, daha kısa sürer.
Tamam.
Uy.
Bunlar etkilendi. Bak bunun yayılma gücü de var bak. Anladınız?
Evet, ısıldı onu.
Mervan tamam şimdi.
Şimdi onları yürüteceğim mi? Bu zombi
Şimdi adam tabii ki de hazırlıklı zombilere karşı reisin
Ley zombiler kaçar diye silah
ya neyse başka bir tane oyun oynayayım. Tam Ben 10 10. Tam hadi başka bir bölümde sizinle görüşmek üzere.